Hocam bu zorlu kıtlık günlerinde neler yapmalıyız? Bugünlere kıtlık demek için çok insafsız olmak lazım. Kıtlık yok demektir. Şimdi her şey var. Şimdi her şey var. İnsanlar ekmek acı değil. İnsanlar lüks acı. Lüks acı. Yani e, lüksü yaşamadığı için kendisine fakir diyor. Evet, bazı sıkıntılar var. Ona bir şey demiyorum ama böyle kıtlık zamanında ne yapacağız gibi. Kıtlığı biz, benim yaşım yani hatırlamıyorum. Ama benden evvelkiler yaşadılar ki ekmek yok. Tenekeyle altın götürsen bir avuç buğday bulamıyorsun. Bir teneke altın ver, bir avuç buğday yok. Yok. Yiyecek yok yani. Yiyecek yok. Bir teneke altına bir avuç buğday bulamıyorsun. İnsanlar açlıktan kırılıyor. yirmi beş yaşındaki oğlunu, yirmi yaşındaki delikanlı oğlunu karın tokluğuna hizmetçiliğe veriyordu. Ölmesin diye, açlıktan ölmesin diye. Karın tokluğuna sadece günde bir ekmek verecek, o kadar. Yavan ekmek, arpa ekmeği, çavdar ekmeği, öyle buğday ekmeği, has buğday ekmeği. Ben dahi bu küçüklüğümde buğday yoktu, arpa ekmeği yediğimi hatırlıyorum. Arpa ekmeği Allah eksikliğini vermesin. Siyah taş gibi bir şey oluyor. Yani hanım evde eliyordu, eliyordu, yapıyordu. Yine de kılçıklı yutulmuyor, boğazına batıyor. Hatırlıyorum o kılçıkların boğazıma battığını. Kıtlık diye buna denilir. Yani insafsızlık etmemek lazım. Efendim bu kıtlık senelerinde kıtlık ne var? Ne var kıtlık? Yani fırına gidiyorsun, beş altı çeşit ekmek var. Biraz pahalı. İktisat et. Yani çöpe giden ekmekleri bir düşün. Ondan sonra da kıtlık de. Efendim ne bileyim yani. E, kıtlık dediğin şeyin e, yamalı elbise giyene rastladınız mı mesela? Hepinize soruyorum. Çarşıda, pazarda, gezende, gidende, gelende hakiki manada o kendilerini mostraya çevirmek için yapıyorlar, o ayrı. Ama hakikaten eskimiş de yamalanmış elbise giyen adam gördünüz mü? Yok.
Yani bu böyle ortalık havalarına uyup da kıtlık, bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Ama e, sabırla, iktisatla, kanaatla bunlar geçiştirilecek, geçebilecek şeylerdir. Ben öyle kıtlık mıtlık ortalıkta görmüyorum. Lüksü yapamamak var. E, komşusu böyle debdebeli yaşıyor. Sen de gidip bir ekmek alıp geliyorsun. O adam gidiyor. İşte ne bileyim yağlı ekmek alıyor, tuzlu ekmek alıyor, biberli ekmek alıyor. Üç dört çeşit ekmek alıp geliyor. Sen de gidiyorsun bir hele bir somun ekmeği ver deyip geliyorsun. Buna kıtlık dememek lazım. Buna lüksü aramak demek lazım. Anlıyorum seni. Seni anlıyorum. Fakirliğin ne olduğunu da bilen, yaşayan adamım. Allah kimseyi yoklukla imtihan etmesin. Ama üstadın bu gibi hallerde tavsiyesi iktisat, kanaat, rıza, memnuniyet. İktisat, rıza, kanaat, memnuniyet. İktisatla birçok şey atlatılabilir.